Şimdi Melo'yu kafesten çıkartmıyorum, hareketlerine bak. Ya bu Melo nerede ya? Ya bu Melo nerede? Pamuk sana demedim, Melo'ya dedim. Ya bu Melo nerede? <clears throat> Sabahları omzuma gelirdi o benim. Nerede bu ya? <laughs> Bu Melo nerede ya bu Melo? Sabahları benim omzuma gelirdi ya. Pamuk. Melo'ya söylüyorum kızım, Melo'ya. Birazdan da seninle oynayacağım. Söz. Bu Melo nerede ya bu Melo? Öf. Melo neredesin? Melo seni göremiyorum. Hadi oradan hadi. Aa, Melo kutu kutu penseyi de öğrenmiş. Aslında çıkarsak iyi olur he. Pamuk. Pamuk. Melo kutu kutu penseyi öğrenmiş bak. Onu kafesten çıkartalım mı? He babam. He Pamuğum. Melo neredesin babam? Ne oldu Pamuğum? Ne oldu Pamuk? Oy. Ulan Pamuğu seviyorum. Sen oradan baba baba. Melo'yu seviyorum, bu buradan miyav miyav. Oy. Oy bu pamuğa. Oy oy oy. Melo neredesin Melo?
Melo neredesin Melo? Alayım mı seni? Alayım mı seni Melo? Pamuk da beni itiriyor, alma onu diye benimle oynadı. <laughs> Melo neredesin? Pamuk burada bak. Pamuk burada. Burada mısın?